Sagalassos Antik Kenti'nden merhaba. Buraya ne zaman gelsem heyecanıma yenik düşüyorum. Gerçekten çok heyecanlanıyorum. Sagalassos Antik Kenti gezimize başlıyoruz. Sagalassos Antik Kenti'ndeyiz. Burdur'daki en güzel antik kent burası. Pisidya bölgesinde en önemli şehri. Sagalassos'u gezmek isterseniz iki ila dört saat gibi bir zaman ayırmanız lazım. Şu arkamda gördüğünüz tabela girişte hemen sağda yer alıyor. Size hangi rota üzerinde neleri görebileceğinizi gösteriyor. Sarı, kırmızı ve mavi hatlar var. Her hattın ne kadar süre gezileceği ve e, neleri göreceğiniz harita üzerinde belirtilmiş durumda. Zamanınıza göre, yani zamanınız azsa kısa rotayı, çoksa uzun rotayı yapabilirsiniz. Kırmızı hattan devam ettiğinizde ilk karşınıza çıkacak yer olan hamam. Kralın hamamı. Her yerin başında da böyle açıklamaları olan tabletler var. Bu tabletleri de okumak için vakit kaybetmek istemezseniz barkodları var. Barkodlarını okutabilirsiniz. Bu karşımızdaki yapıda Odeon, yani kültür merkezi, müzik evi, farklı isimlerle adlandırılıyor. Mesela Kibyra'daki müzik evi ne kadar sağlamdı, net bir şekilde görüyorduk. Burada sadece geriye şuradaki kapı olan kısım kalmış. Bu arada aşağıda bir antik yol var. Bu yola daha önce geldiğimde ben inilebiliyordu. Yolun ucuna kadar yürümüştüm hatta, çok iyi hatırlıyorum. Onun görüntüleri varsa eklerim. Şu anda tehlike nedeniyle kapatılmış görünüyor. Belki korona döneminde mi kapatıldı bilmiyorum. Sonra açılır umarım yine. Sagalassos çok büyük bir yerleşim. Döneminin en önemli şehirlerinden bir tanesiymiş. Hatta İskender burayı almak için epeyce de uğraşmış. Sonunda da almış. Ee, o yüzden gezilecek alan da çok büyük. Bir de kazılıp henüz ortaya çıkmamış da çok alan olduğu söyleniyor. Mesela şu soldaki tepenin kalıntılarla dolu olduğu söyleniyor. Yani şu boz görünen tepenin. Henüz orada hiç kazı yapılmamış mesela. Her antik kente gittiğimde yapıyorum. Ee, antik kentler genellikle gölgesi olmayan yerler. Özellikle sıcak aylarda geliyorsanız mutlaka şapkanız ve suyunuz yanınızda olsun.
Sagalassos çok sarp bir yere yapılmış. Yani şu an bile döne döne çıkılan bir yolu var. Ki antik dönemi düşünün, o zamanki ulaşım koşullarını düşünün. Buraya bunun, e, kentin yapılmasının bir nedeni kentin arkasındaki bu dağlarda mermer çıkıyor olması. Bu mermerler şehrin inşasında kullanılmış. Mavi rota soldaki yoldan devam ediyor. Biz o tarafa devam etmeyeceğiz. Yeniden e, kırmızı, pardon sarı rotaya bağlanacağız. O yüzden şu merdivenlerden yukarıdaki kaya mezarlarına doğru devam ediyoruz. Şu arkadaki kayayı yandan insan silüetine benzetenler var mı? Acayip benzemiyor mu ya? Ve evet, kaya mezarlarına geldik şimdi. Burası şehrin en büyük mezarlığı. Milattan sonra beşinci altıncı yüzyıllarda burada aynı zamanda bir de kilise de varmış ama şu an kiliseden geriye bir şey kalmamış. Sagalassos sık sık saldırıya uğradığı için bu güvenlik duvarları, yani şehir surları sonradan yapılmış. Şehri biraz koruyabilmek adına. Ama sonunda şehir düşmüş mü? Evet, düşmüş. Antik dönemdeki pek çok tapınakta olduğu gibi bu gördüğümüz duvar kalıntıları Zeus tapınağına ait kalıntılar. Tapınaktan geriye çok belirgin bir şey kalmamış ama şöyle göstermeye çalışayım size. Karşıda gördüğünüz, umarım sesi de geliyordur, su sesi, Antoninler Çeşmesi. Bin yıllık bir çeşme e, ve bin yıl önce aktığı şekliyle şu an akmaya devam ediyor. Çok masalsı değil mi? Bu gördüğünüz basamaklı bölüm kent meclisi. Burada e, şehrin önemli konularını tartışıyorlarmış eskiden. Bu gördüğünüz bina Hereon. Bunlar küçük tapınaklar, şimdiki mescitler gibi düşünebilirsiniz. Restorasyon sırasında orijinal taşları kullanılarak yeniden inşa edilmiş bu.
Evet, bin yıllık Antoninler Çeşmesi. Burası yanlış hatırlamıyorsam Duyo'nun sponsorluğunda Belçikalı bir üniversite tarafından yeniden ayağa kaldırıldı. Şu gördüğünüz su var ya, bin yıldır oradan akmaya devam ediyor. Aynı kaynaktan ve aynı şekilde akacak şekilde restore edildi burası. Muhteşem değil mi ya? Yani bu çeşme bin yıllık, öyle düşünün ve hala akmaya devam ediyor. Ee, çeşme, şarap, üzüm e, temalı ağırlıklı olarak. Heykellerin orijinalleri sağ çıkabilenler tabii. Çeşmenin içerisindeki orijinalleri Burdur Müzesi'nde sergileniyor. Buradakiler replikaları. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarıydı yanlış hatırlamıyorsam buradaki e, çeşme restorasyonunun tamamlandığı dönem. O zamandan beri bu çeşme tarihte olduğu gibi ayakta. Onun öncesinde e, çok fazla şey yoktu burada. E, tiyatro ayaktaydı sadece. O da daha az hasar gördüğü için. E, agorası şu an tam arkamda gördüğünüz, yani pazar yeri. Burası çok büyük bir şehir meydanı. Çeşme de o meydanın başında. Şu karşıdaki kemerlerin neredeyse tamamı orijinal sütunlarından birleştirilerek yapılmış. Darius'un oğlu Kalalius yazıyormuş kemerin üzerinde herhalde. Ona adanmış olduğu için. Kemerin üzerinde aslan başı, kuş gibi figürler var. Ama tabii üstünden çok zaman geçtiği için oldukça yıpranmışlar. Ama hala çok güzeller. Hemen aşağımızda gördüğünüz yuvarlak sütunların olduğu bölüm lüks ürünler pazarıymış. Lüks derken ne olabilir ki diye insanın bir aklına geliyor. İşte mücevher, metal gibi ürünler satılıyormuş burada. Sagalassos'ta ilgimizi çeken şeylerden bir tanesi de bu su gideri ya da kanalizasyon giderlerinin kapakları. Yani bugünle logar kapağı desek olur. Evet, logar kapağı diyemedim. Logar kapağı. <laughs> Aşağıda gördüğünüz kalıntılar bir konağa ait. Bu konak şehrin en hatırlı kişilerinden, e, hatırlı bir takım kişilere aitmiş. E, içinde kendi özel hamamı bulunan kent konağı Anadolu'daki ilk örneklerden bir tanesiymiş. Bir de ne demiştin? Romalıların ilk vatandaşlık verdiği kişilere aitmiş bu konak. Yani bayağı hatırlı kişilere aitmiş. Zaten hem konumu hem manzarası itibariyle bayağı hatırlı oldukları <laughs> belli. Gerçekten şeyle kıyaslarsanız, kentin geneliyle kıyaslarsanız bayağı büyük bir alanı kapsıyor. Sagalassos'ta tiyatroya doğru çıkarken bir çeşme daha karşınıza çıkacak. Bu çeşme ve Sagalassos'taki diğer çeşmelerin şöyle bir önemi var. Sagalassos şehri çok erken bir dönemde yeraltı su sistemi döşemiş. Demin gösterdiğim logar kapakları da o su sistemine ait kapaklar olabilir. Dünyanın en güzel manzaralı tiyatrolarından, şehir tiyatrolarından bir tanesindeyiz şu an. Sagalassos'un antik tiyatrosundayız. Üç yaşlarındayken şurada bir fotoğrafım var. O zamandan beri burayı çok seviyorum. Benim antik kentleri sevmemin sebebi burası olabilir. Benim için o kadar kıymetli bir yer burası. Sagalassos'ta gezdiniz, tozdunuz, karnınız acıktı, ne yiyeceksiniz? Efendim burada birkaç seçeneğiniz var. Bir tanesi Burdur Şiş. Ağlasun'un merkezinde iki tane Burdur Şişçi var. Onları da yiyebilirsiniz ama Burdur Şiş yemek için eğer vaktiniz varsa ve rotanız oraya doğru gidiyorsa Burdur merkezi tercih etmenizi tavsiye ederim. Ağlasun'da, Ağlasun Burdur arasında çok sayıda alabalık restoranı göreceksiniz. Burası sulak bir yer olduğu için alabalıkta tatlı su balığı buralarda yetişiyor, yetiştiriliyor. Ee, biz Onur Balık'a geldik şimdi. Abimin tavsiyesi üzerine e, alabalık yiyeceğiz. Siz de buralara gelirseniz tercih edebilirsiniz. Pisidya'nın en önemli, bu bölgenin en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Sagalassos'taydık. Sagalassos'a gerçekten iyi vakit ayırmanız lazım. Hem antik şehir büyük, hem görecek çok şey var, hem de oldukça dik yokuşlardan çıkıp inmeniz gerekiyor. O yüzden buraya en az iki saat ayıracağınız şekilde bir plan yapın.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bir sonraki saatte görüşürüz.